Ben çobanım. Iğdır toprağı, mor koyunun emaneti, aluşların sarısı, dağların yarısı. Buz tuttuğunda bıyıklarım, çakmaya utanır şimşekler. Şahidim çoban yıldızıdır, içinde çocukluğum, şavkında rüyalarım oynaşır. Mor koyun, hırçu, beşu, palaz, vebali ağır, ekmek yoldaşıyız biz. İnkar kaldırmaz, bizde saklıdır ateşi efsanenin. Kurt bedduasıyla sular kaderini karanlığın. Pus olur, iner koyun yatağına. Üşür kara demlikte çay. Heybenin bir gözünde azık, diğerinde yalnızlık. Para etmez, ucuza gider çamurlu pazarlarında Iğdır'ın. Patikalarla saklambaç oynarım, dağlarla Köroğlu. Demirci beni çağırır, sesi ağır, teni bakır. Haydi bağır, bağır. Ben çobanım, ekmeğimin çobanı.